Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu arada e, arkadaşlar bu bir duyuru videosu. E, hemen bakalım videomuz yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Tamam. Her neyse. Arkadaşlar e, <laughs> yine bir istek videoyla karşınızdayım. Bunu şu an gece yarısı çekiyorum. sıfır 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 sekizde. Ama siz bunu muhtemelen sabah izleyeceksiniz. Çünkü ben sabah falan uyandığımda direkt yollarım bunu. Her neyse arkadaşlar, bir arkadaşımız e, şey demiş. Hashtag Beren'e meydan oku diye bir e, seri başlatmamı istemiş arkadaşlar. Başlatacağım arkadaşlar. Böyle istediğiniz yorumları aşağıya yazın arkadaşlar. Eee Ee, evet arkadaşlar, elimden geldiğince hepsini seçip böyle e, yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Böyle yeni hesabımda yapacağım bunu maalesef ki biliyorsunuz. E, Trendy Girl elli beş hesabım maalesef gitmişti. Hemen şunu e, hesabımı şuradan analım. Şöyle. Gboard'u ben çok <laughs> seviyorum arkadaşlar. Trendy. Arkadaşlar hemen analım hesabımı. Şöyle. Bakın on altı level. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Açılacak inşallah. Açıldı. Bakın. Bakın böyle arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Kim cupcake ister ya? Bunu çok eskiden yapmışım. Part eski Mart'ın yirmi dokuzunda yapmışım. iki bin yirmi. İki tane şey var yorum. Ben kim cupcake ister <laughs> ben yazmışlar arkadaşlar. Şu an çok utandım kendi artbooklarıma bakınca. Yardımsever market. Bu yardımsever marketi öylesine yaptım. Neden? Çünkü arkadaşlar e, hani yarışmalara katılıp V I P kazanıyorsunuz ya, onun için yapmıştım ama hesap çekilişi var. Böyle iki bin on dokuzda bayağı eski bu. Arkadaş ekle, destek ol. Artbook'u ben dur, durumuna Linux Moda yaz. Kulübüm o benim. Eee İyi şanslar falan filan. Hep hesap çekilişi var, koş koş. <laughs> Arkadaşlar cidden ben geri zekalıymışım. Her neyse uzatmayalım. Arkadaşlar yorumlara e, hashtag Beren'e me- Beren'e meydan okuyorum hashtag ile arkadaşlar bana yorum e, görevler atabilirsiniz. Bekliyorum.